Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soslu bir tavuk yapacağız. Marinesi çok güzel, lezzetli. Yemesi de güzel. Evet, şimdi başlayalım. Başla. İlk önce salçamızdan 2 yemek kaşığı katıyoruz. Yoğurdumuzdan 2 yemek kaşığı. 1 yemek kaşığı kadar sirke. 7 karışık baharatımız. Bundan sonra 1 yemek kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı kadar nane. 1 yemek kaşığı tuz. Biraz da toz biberimizden ekliyoruz.
3.
Burada tavuk butlarından kullandık ve bir su bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Şu etlerimize çizikler attık. Bu araları soslayalım. Daha lezzeti güzel oluyor. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra bir streç filmle üzerini kapatıyoruz. Ben soğan sevmediğim için isteyenler soğanı rendeleyip suyunu da katabilir. Öyle de daha lezzetli oluyor. Evet. Böyle örttükten sonra bir gün dolapta bekletiyoruz. Etimizi bir gün dolapta beklettikten sonra tepsiye düzeltiyoruz. Şöyle görmeniz amacıyla şöyle. Tepsiye yağ dökmedim çünkü etin içinde yağ var. Zaten beklediği için iyice içine çekti yağı.
Evet, böyle düzelttikten sonra leğeninizde kalan o sosu üzerine iyice gezdirin. Dileyenler de patates de katabilir içine. Kızartmalık şekilde doğrayarak. Bu kalan sosumuzu da böyle üzerine döküyoruz. 40-45 dakika 250 derece fırında pişiriyoruz. Arkadaşlar, fırınınızı da önceden ısıtırsanız iyi olur. Evet, şimdi fırına gidiyor. Ruz. Etimiz hala pişiyor. Üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirin.